Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle ne oynayacağız? Mobile Legends, aslında kimse kalmadı da. Mobile Legends oynayacağız. Ee, adım Emir. İlk videom bu. Biraz tanıtım videosu olacak. Yani oynamaya değer bir video olmayacak. Bu yüzden kulüp girdim zaten. Kulüp kısa olduğu için daha doğrusu giriyorum. Diğer maçlar uzuyor. Çoğunlukla Mobile Legends videoları çekeceğim. Ee, çok iyi oynay- oynayabiliyorum diyemem. Ee, yani diyebilirim ama yani böyle bir maçta yani Sensei gibi böyle on yedi on sekiz bilenler bilir. Kill alamam yani, bir on iki kill alırım diyeyim ben size. Zaten görürsünüz. Şu an bir P K ekranı bitsin diye bir durduracağım. Ondan sonra devam edeceğim. İşte kaldığımız yerden devam edelim. Bir saldırı botu çıktım. Hızlıca bir. Bir agresif yapacağım. Ee, yaşım kaç derseniz böyle aman aman bir on yedi on sekizim yok ama zaten çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. Dışlamanıza gerek var mı? Hayır. Yani çok bir şey olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Öyle diyeyim. on dört yaş, on dört yaşındayım. Bir şey olmaz yani. Karşının piklerine bakarsanız adamlar bir daldı mı yani hepimizi öldürebilecek bir güce sahipler diyeyim ben size. Kalkan bastım. Adamlara güzel hasar verdik. Oradan Kesilyon'u öldürememesi onun suçu. Ben bir şey demiyorum yani. Adam bana göre kötü oynuyor. Onun yüzünden öldüm zaten. Neyse zaten önemsemiyorum maçı. Öylesine oynuyorum. Bir hareket edeyim de şey yapayım gibisinden tank şeyi çıkacağım. Thamuz'la şeye göre, Moskov'a göre can çalmam falan da olsun diye. Adamlar bir de şey yapacak ya. Bir çaldım onu ama bir şey olmaz. Zaten bir kere adam yüzünden öldüm. Adam iyi. Lila'nın kombosunu yapmasını bilmiyor. O taraftan iyi oldu. Şöyle yapacağım. Bir yanına gireceğim. Şöyle. Tamam. Oradan killimizi aldık. Çok güzel. Bir hasarımızı verelim, geri çıkalım. Hayabusa alır. İyi. iki kill hemen buradan aldık. Az önce zaten adam yüzünden öldüğümü ben de söyledim size. Kesilyon aldı. Hiçbir şey olmaz.
Hayır, çalmazsan sevinirim. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Alabilirsin. Videolarda çok konuşmayı düşünmüyorum. Şu an eğer, eğer çok konuşuyorsam şeyden dolayıdır. Video tanıtımı diyedir. Yok, sıkıyor yani izleyicileri diyeyim ben. Şöyle geri çıkacağım. İyi hasar verdim. Tamam. Adamları kule altına götürüp hemen şey yaptık. Canlarını azalttık. Ya Zask'a isabet edecekti o ya bana. Tamam ama yani adamların pikleri de ço- şimdi çok güçlü oynamasını bilmiyor, bilmese bile. Bizim piklerimiz mesela Hayabusa burada iyi gider ama yani. Ne bileyim, benim Claude kötü yani. Tamam, çok güzel. Girdik. Biraz az önce bir şeye baktığım için bir çalıda bekledim. altı kilimiz oldu, mükemmel. Bir geri geldim. Bir orada az önce adamlar pasif oynuyor diye videoyu durdurdum. Ondan sonra bir baktım geri çıktılar. Oradan bir iki asist falan aldım. İşte bir kill aldım. Hasar verin zaten çok bir şey olmaz. Carmilla çık oradan. Tamam, bizim adam hasar verdi. Ben geri oraya geleceğim şöyle.
Tamam. Oradan ölmemesini de biliyoruz. Yani güzel güzel çıkıyoruz. Öyle söyleyeyim ben. Şu an adamların o sırada gelebileceğini düşünmedim ama iyi. Bizimkiler yani güzel gitti. O adam aslında beni oradan nasıl aldığını çok anlamadım ama. Şimdi gidip ne çıksam? Adamlar çok şey yapıyor. Bir şey çıkacağım, kanat çıkacağım. Çok hasar vuruyorlar. Bir temel saldırımı zaten çok kullanmıyorum. Bir şey çıkalım ya. Çok küfür ediyorlar. Ne oldu? Badang niye küfür etti? Çok anlamadım ama. Oyun böyle yani. Orada biraz boş ulti attım ama zaten otuz saniyede bir doluyor. Şöyle gireceğim. Aynen, mükemmel mükemmel. Tamam. Şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Şimdi gelsin gelsin. Gelmesini bekliyorum ama gelmeyecek gelmeyecek. Niye oraya girdim ben de anlamadım. Gorilla gidip bilerek başkasını öldürse valla çok üzülürüm, anlatabiliyor muyum? Bir sevinsinler adam kill çıkaracağız diye. Bir kesilyon ulti bassın. Çok iyi olur. Tamam, geri çıktık. Çok güzel gidiyorum. Başlarda biraz öldüm ama kesiliyor yüzünden. Adam biraz beleşçilik yaptı. Benim sinirimi bozdu ya. Manyak attı ya. Kral ölmesini de ölmemesini de biliyor. E, videoyu durduracağım. Adamlar öldü. Bir fight derken bir daha çıkarırım.
Hemen bir kule aldım. Geri adamlar geldi. Tamam, çok güzel. Fiskem yoktu. Olsun. on altı, bir dört asist falan daha aldım. Çok güzel. Bizim adamlar kaç kere ölmüş? yedi kere ölmüşler falan. Neyse, sıkıntı yok. M V P'lik gelir mi? Ee, Kesiliyon çok çaldı benden. Çaldığı için de gelmez. Adam yirmi kilo aldı ya beleşe. Ne çıksam? Farklı bir şey mi test etsem? Adamların büyücüleri çok vuruyor. İyi, bazıları gibi ben dizmemesini bilmiyorum yani. Ben bir daha bir durduracağım. Neden? Video çok uzamasını istemiyorum açıkçası. Sıkıcılaşıyor dediğim gibi. Elimden geleni yapıyorum yani sıkılmamanız için. Tamam, maç bitti. Şu an tanıtım videosu böyleydi. Hepinize görüşmek üzere. Eğer videomu beğendiyseniz like atarsanız çok sevineceğim.